Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Ben Mustafa.
Bu videomuzda sizlere inceleyeceğimiz bazı ürünler var. Bu ürünlerden başlıca yeni aldığım kablolu kulaklığım. yüz elli T L değerinde, şöyle göstereyim. Çok pahalı bir kulaklık değil. Bakıyorum şiddet gerekiyor mu? Arkadaşlar şuna bakın. Aşağıda açma yeri var ve üstte çekerek bir saniye. Heh. Ve açma yeri var. Bu sıradan bugün normalin üstünde bir şey olsun. Buradan açalım. Açılsana. Hı. Açmayı sonunda başardım. Böyle. Neyse, bu kutusunda kalsın. Ben bunu sonra kullanırım. Bu böyleydi. Mikrofonlu D S S e, K bir kırk bir. Ben bunu bir m, mağazadan aldım arkadaşlar. Şöyle kare kodu koyuyorum. Telefonunuzun ekranından okutabilirsiniz. on saniye sonra çekeceğim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bu şekilde bu kare koddan e, koyabilirsiniz. Ay, e, kare kodu kullanarak açabilirsiniz. Şimdi ne var? Ha, silikon tabancam var arkadaşlar. Bir tane vardı aslında, patladı. beş tane, bir saniye şu silikonla bakayım. Bir tane de ay beş tane silikon aldım.
Sana silikon tabancası mı var ya? Ben
Aç Mustafa. Dur, sen kendi kutunu açarsın. Şuraya
aç.
Şöyle yapayım. Şunu da size bir göstereyim. Arkadaşlar işlemi ben devraldım. Şuraya. Hı. Buraya. Açılsana ya. Arkadaşlar bazı ürünleri acayip fazla şiddet gerektiriyor. Hı. Bu ne ya? Arkadaşlar kırmızıyı aldım, yani güzel bir renk olduğu için. Ee, burada şöyle bir masaya koyma aparatı geliyor. İçinden küçük bir silikon vardı ha. Buradaymış, gitmemiş. Şimdi bunlar çöp. Arkadaşlar hemen şunu şöyle şuraya takıyoruz arkadaşlar, şuradaki deliklere. Şunu Allah çizdim.
Oğlum bir dur. Şuradan şey yapacağız. Şuradan yapacağız. Çık çık bir çık.
En fazla bu.
Tamam.
Arkadaşlar teknik bir arıza. Heh, bunu koyduk. Bu böyle şöyle masada dik duruyor.
Ha, sen dur bir bakacağım.
Özelliği bu. Böyle şöyle küçük bir silikonu var.
Dur şeyin kalitesine bakacağım bir dur.
Hemen takalım. Bu böyle. Ha, arkadaşlar bir de bir dev kutumuz var.
Oğlum. Açmayacağım onu.
Böyle bir şey. Şunu,
Açmayacağım ya.
şunu şuradan.
Hayır, ben kendi videomda yapacağım.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Arkadaşlar kutusuna kıyamadı, açtırmadı. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Ama ben kendi videomda atacağım.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.